Yeni Yüzyıl Partisi kadın teşkilatlarında görev değişiklikleriyle güçlü bir ivme kazanıyor. Yeni Yüzyıl Partisi, kadın teşkilatlarında önemli bir görev değişimi gerçekleştirdi. Genel Başkan Mehmet Ali Arslan'ın imzasıyla, Kadın Kolları Başkanlığı'nda bayrak değişimi yaşandı. Görevi başarıyla sürdüren Yasemin Meydan, yerini Özlem Çetin'e devretti. Bu değişim, partinin kurumsal yapısının güçlendiğini ve istikrarlı bir şekilde yoluna devam ettiğini bir kez daha gözler önüne serdi. Görevini devreden Yasemin Meydan, yine Genel Başkan Mehmet Ali Arslan'ın onayıyla, Merkez Karar Kurulu MKYK üyesi olarak yerel yönetimlerden sorumlu başkanlık görevine atandı. Parti yönetimi, Meydan'ın yerel yönetimler alanında önemli çalışmalara imza atacağına inandıklarını belirtti. Yeni Kadın Kolları Başkanı Özlem Çetin, daha önce Kadın Kolları Başkan Vekili olarak görev yapıyordu. Çetin'in bu göreve getirilmesi, kadın teşkilatlarında istikrarlı ve liyakat esaslı bir yapılanmanın sürdüğünü ortaya koyuyor. Ayrıca, Kadın Kolları Başkan Yardımcılığı görevini başarıyla yürüten Müzeyyen Keskin, Genel Başkan Mehmet Ali Arslan'ın takdiriyle, Kadın Kolları Başkan Vekilliği görevine atandı. Yeni Yüzyıl Partisi, kadınların siyasette daha güçlü bir şekilde yer almasını sağlamak adına her alanda çalışmalarını kararlılıkla sürdürüyor. Yapılan bu atamaların, kadın teşkilatları arasında güçlü bir sinerji yaratması ve yeni bir ivme kazandırması bekleniyor.